Röportajlar, etkinlikler, siyaset, basın toplantıları, haberler, görüşler, yaşam, asayiş, hepsi bu kanalda. Türkiye Medya T V başlıyor.
Yandan yine karşıladı bu milletin verdiği şey.
Merhaba Türkiye Medya T V izleyenleri. Bugün Tekirdağ Malkara ilçesindeyiz. Geçtiğimiz günlerde Muğla, Milas ve diğer çeşitli ilçelerde e, yangınlar meydana geldi. Biz de Türkiye Medya T V ekibi olarak Malkara ilçesine geçmiş olsun Milas, Malkara'dan Milas halkına yardım kampanyası El Ele Malkara etiketiyle bir kampanya başlattık. Bu kampanyamıza e, çiftçilerimiz, vatandaşlarımız çok yoğun ilgi gösterdiler. Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüz e, lojistik desteği sağladılar. Malkara Belediyesi e, onlar da lojistik desteği sağladılar. Kendisine teşekkür ederiz. Yanımızda Malkara Belediye Başkanı Ulaş Yurdakul var. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben öncelikle Türkiye Medya T V ekibi e, sana Erdi Kuru'ya ve Onur Akıncı'ya teşekkür ediyorum. Hem Malkara'yı bir araya getirme fırsatı yarattınız, yakaladınız, bizlere yakalattırdınız bu fırsatı. Hem de e, Türkiye'de Ciddi anlamda felaket dolu bir zaman geçirdik. Hem yangınlar ardından gelen sel felaketleri. E, ben hem yangın sürecinde hem sel sürecinde yakınlarını kaybeden tüm e, vatandaşlarımıza sabır diliyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, kötü günlerden geçiyoruz. Umuyorum bir daha böyle günlerle baş başa kalmayız. Malkara halkı güzel bir duyarlılık gösterdi. Biz de belediye olarak e, küçük bir desteğimiz oldu sizlere. Burada öncülük ettiğiniz için ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum ve e, yardım yapan, gönlünden geçen belki de ekonomik zorluklar sebebiyle yardım yapamayan tüm Malkaralı hemşehrilerime de sizlerin aracılığınızla teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
İkişer sıra olsa on yapar değil mi Kadir? Evet abi. on, yirmi, otuz, kırk.